Hepiniz videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Şahmaran'ın introsunu yapmayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle Premiere Pro üzerinden yapacağım Şahmaran'ın uygulaması, intro uygulamasını. Şurada arkadaşlar, eğer bu Premiere Pro CC 2019, ben 2019 kullanıyorum. Burada böyle bir program açıyorsunuz arkadaşlar. Editing bölüm var. Editing'e tıkladığımızda Workspace'iniz sizin bu şekilde açılıyor. Burada sizin kullanacağınız malzemeleriniz olacak. Burada sizin kullandığınız malzemelerin detayları olacak. Burada da sizin ön izlemeniz olacak. Burası sizin timeline'ınız arkadaşlar. Öncelikle Import Media to Start'a yazan yere tıklıyoruz. New Item'dan Sequence oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu bizim timeline'ımızı oluşturacak videolarımızın kalitesini falan ayarlayan bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar buradan sizin en uygun çözümleriniz, şeyleriniz var arkadaşlar. Çözünürlükleriniz var. Buradan istediğiniz çözünürlüğü elde edebilirsiniz. Mesela 1080p 30 FPS bizim için yeterli olacaktır. Tıkladığımızda isterseniz bu şekilde çıkabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de bu şekilde ön izleme olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şimdi bizim işimize yarayacak iki tane şey var. Birisi Black Video. Bunu buradan oluşturarak ok diyerek tıklayabilirsiniz. Bunu buraya attığımızda kaç saniyelik video olmasını istiyorsanız, bizim için kaç saniye? Şu an 4 saniye arkadaşlar bu. Şöyle yakınlaşarak bunu biraz da 10 saniyeye yakınlaştıralım arkadaşlar. 10 saniye bizim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu Black Video. Bunun üzerine arkadaşlar yazıyı yazarak zaten iki tane yazı yazmamız gerekecek. Sonrasında bu yazılar birleşecek ve ortada bir şahmaran yazısı olacak. İsterseniz ise bunu kendi intronuz haline getirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şurada altta Type Tool yazan şeye tıklıyoruz. Ekranın herhangi birine tıkladığımızda yazı yazma şeyi gelecektir arkadaşlar. Buraya şahmaran yazıyoruz. Tabii siz istediğiniz şey yazabilirsiniz. Size Tahoma da gelebilir. Ben size bu fontun linkini aşağıda indirme linkini vereceğim. İsmini falan filan hepsini vereceğim. Şahmaran'ın kendi birebir şeyini yapacağız arkadaşlar. Şimdi görüyoruz ve gördüğünüz gibi şahmaran oldu. Sonrasında arkadaşlar bunu istediğiniz kadar uğraşın. Şuradan yapmadıktan sonra buradan büyütemezsiniz. Öncelikle şuradaki ok işaretine tıklayıp sonrasında sizin bu ortada olur büyük ihtimalle, benimki köşeye geçiyor. Şu şekilde büyütüp küçülterek istediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık ya şahmaran. Buradan bu timeline'dan bu yazının üzerine tıklıyorsunuz. Type Tool'un üzerine tıklıyorsunuz. Bunu buradan bir kere CTRL-C yapıyorsunuz. Bunu buraya getirip CTRL-V yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da üst üste bindiriyorsunuz arkadaşlar. İki kere iki tane şahmaran yazısı olacak. Alttakine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu en alttaki pembe olan FX yazan uygulamamız, layer'ımız bizim sadece arka planımız. Black video. Bu bizim sadece arka planımız. Üstteki şahmaran yazısı Alttaki de şahmaran yazı. Şimdi arkadaşlar şu ortadakini olan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu aşağıda fill yazıyor arkadaşlar. Buna bir kere tıklayıp bunu kırmızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada 565.1 yazıyor arkadaşlar. Bunu görüyorsunuz. Bunu arkadaşlar şu şekilde, tabi ismi yazın, ismin üzerinde olsa da daha iyi olur. Şöyle biraz aşağı indirdiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı olan aşağı iniyor arkadaşlar. Buraya hiçbir şekilde dokunmayın. Buraya mesela kaça getirdiniz? Buradasınız, en başındasınız. Keyframe koyun. Keyframe'i koyduktan sonra bunu şuradan şöyle yapar. Easy in yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu burada yavaş bir şekilde çekime getiriyor arkadaşlar. Bu 4 saniye geldiğinde, hatta 5 saniye şuralarda arkadaşlar 5 saniye geldiğinde, yani videonun bitişinde geri mesela şuna şöyle tıklayabilirsiniz. Fark hani değiştirdiyseniz, kafanızda karıştıysa 565.1 oldu. Gördüğünüz gibi. Bunun konumu burası. 500 640 1604 olmuş. 565,1 di hatırlıyorsak. Gördüğünüz gibi tek yazı tipinde oldu. Sonrasında arkadaşlar bunu bu şekilde uzatabiliriz. Daha güzel bir görünüm sağlamak istiyorsak bunun arkasına istediğiniz tipte müziği koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben size şunu şöyle bir kısaca bir izleteyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arkadaki kırmızı yazı giderek yukarıya çıkıyor ve videomuzda birleşiyor. Evet arkadaşlar, şimdilik normalde burada bitmesi lazım. Ama ben farklı bir işlem daha göstereceğim. Bu yazını, şahmaran yazısının veyahut da kendi intro yazınızın, kendi marka yazınızın size doğru yaklaşmasını da isteyeceğim. Bunu da şu şekilde sağlayabiliriz arkadaşlar. Şu alttaki, yani ortadaki olan şahmaran yazısı, yani kırmızı yazıyı şöyle birazcık kısaltıyorum. Tam bittiği yere gelen, tam yukarı doğru çıkıp beyaz yazının arkasına geçtiği kısım var ya, oraya kadar kesip oradan sonrasını oynatmayacağım arkadaşlar. Orada bitecek, yani kırmızı yazı bitecek, yok olacak. Üstteki yazının efekt kontrol sekmesini açıyorum arkadaşlar. Burada en üstteydi. Bunu normalde biraz aşağı indiriyorum arkadaşlar. Şurada transform aracında. Şurada sizin bu tik olarak gelecektir. Tik olduğunda şurada horizontal scale açılmayacaktır arkadaşlar. Burada scale de sizin açılmayacaktır. Burada bizim farklı farklı yapacağımız şeyler olduğu için bu uniform scale kutucuğunun işaretini kaldırıyoruz arkadaşlar. Sonrasında vertical scale ve horizontal scale olarak iki tane seçenek çıkıyor bizim karşımıza. Burada arkadaşlar, burada biz bir keyframe koyalım biz buraya. Burada saat kronometre işareti var. Buna bir kere tıkladığımızda bu yana doğru açılmasını sağlar arkadaşlar yazının. Alttaki de horizontal scale'de böyle büyüyerek üzerinize doğru gelmesini sağlar arkadaşlar. Mesela ben bunu ikisine de birer tane tik koydum arkadaşlar. Keyframe koydum. Tam buradan başlasın arkadaşlar. Videonun bitişine doğru da bu bizim yakınımıza kadar gelsin. 286'ya da bunu yazalım 200 arkadaşlar. Bunların hepsini ben şu şekilde easy in yapıyorum yine aynı şekilde. Bu yumuşak bir geçiş sağlıyor bizim için. Evet, videomuzu şu şekilde izlediğimizde de şu şekilde bir video olacak arkadaşlar.
Sonrasında arkadaşlar bunu export deyip media deyip bunu video olarak elimizde, yani bilgisayarımızda kaydetmiş olacağız. Buraya istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan sequence 1 olarak kaydedilecektir. Daha az önce de ben bu videoyu zaten kaydetmiştim. Bu şekilde kendi videolarınızı, kendi şeylerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şeyler falan, çözünürlükleri falan var arkadaşlar. Neyse, bunun hakkında yine video çekeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomuza like atmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın.